Evet, herkese merhaba. Yatırım yüz bir kanalına hoş geldiniz. Şimdi geçen hafta Amerika borsaları, özellikle S and P rekorlarla kapanmıştı. Portföylerimize baktık, tabloya baktık. Tam her şey yoluna girdi. İşte iki bin yirmi altının sektörleri bu diye paylaşırken bu hafta yine sıkıntıyla uyandık. Çünkü sabah baktığımızda Fed Başkanı Powell hakkında bir soruşturma haberi vardı. Ama asıl mesele bence soruşturmanın kendisinden çok Powell'ın verdiği mesaj. Görmüşsünüzdür, ben de X platformunda paylaştım. Yani Powell kameraların karşısına çıktığı açık açık şunu söyledi. Fed tarihinde bu ölçekte bir siyasi müdahaleyle daha önce karşılaşmadık dedi. E, bence bu cümle işte piyasaların bu hafta moralini bozan asıl başlık olacak gibi. E, resmi gerekçe ne derseniz, Fed binasında biliyorsunuz bir yenileme çalışması vardı. E, bu çalışmayla ilgili hatta kongreye bir ifade vermişti. Geçen sene ortalarında anlatmıştık. Hatta Trump, e, biliyorsunuz o binayı ziyaret etti. Şimdi bu verilen ifadenin yanıltıcı olup olmadığı sorgulanıyor. Yani ama dürüst olalım, e, buna kimse gerçekten inanmıyor. Yani Trump uzun süredir biliyorsunuz Powell üzerinde açık açık baskı kuruyor. E, sebebi çok net. Yıl sonunda bir ara seçim var. E, Trump seçime düşük faizle girmek istiyor. Güçlü bir piyasayla girmek istiyor ve işte canlı bir ekonomiyle girmek istiyor. E, faizler hızlı insin istiyor o yüzden. Yani klasik bir, e, tüm dünya siyasetinde politikacıların istediği şey. E, istihdam güçlü olsun, tüketim düşmesin. Hani her şey böyle yolunda olsun istiyor. E, Powell ise veriye bakıyor. İşte bu iki aslında yaklaşım, e, artık çok açık biçimde çarpışma noktasında. E, Powell'ın dün yaptığı açıklamada, e, yüzünden düşen bin parçaydı, izlemişsinizdir. Yani birçok yönetimle çalıştım ama bu kadar müdahale hiç yaşamadım, e, dedi ve yani piyasaya bence çok net bir sinyal verdi. E, ve piyasa şunu alır, bunu satar, şu sektöre gider, bu sektöre gider. E, biz burada portföyler paylaşırız ama Fed'in bağımsızlığının zedelenmesini asla sevmez. E, bugün de biraz bunu görüyoruz. Çünkü bu kısa vadeli kazançtan çok, e, çok daha büyük bir risk demek. E, ve bunu son bir yıldır konuşuyoruz ama hani iki bin yirmi altı itibariyle artık konu artık teorikten bir tartışmaya, e, dönmüş durumda. Gerçek haline, gündem haline gelecek gibi. Geçen sene biliyorsunuz Lisa Cook'un görevden alınması konusuyla, e, ilgili başlamıştı buradaki muhabbet. Şimdi artık Powell'a kadar geldi. E, Fed faiz indirir, siyaset baskısı altında indirirse, e, piyasa şunu sorar: bu karar gerçekten ekonomik mi yoksa politika mı? Politik mi? İşte o noktada, e, bunu şunu göreceğiz. Yani Fed faiz indirecek ama Amerika on yıllık tahvil faizleri düşmeyecek. Çünkü on yıllıklar şunu temsil eder arkadaşlar. Piyasanın uzun vadeli Amerika ekonomisindeki güven algısı ne? Mesela iki bin yirmi dörtte ne olduğunu hatırlarsanız Fed kısa vadeli faiz oranlarını indirdi ama on yıllıklar yüzde dördün üzerine çıktı. E, bugün de benzer bir tablo var. Yani sabah itibariyle işte on yıllıklarda yine yukarı hareket görüyoruz. E, altın ve gümüş çıldırmış durumda. Neden çıldırıyor?
Altın dört bin dört, dört bin altı yüz dolar, gümüş seksen dört dolarla rekor kırdı. Yani çünkü piyasa diyor ki Fed bağımsız değilse uzun vadeli risk artar. Ben o yüzden dolara güvenmem, hisselere güvenmem. Ben hisse altında, gümüşte iyiyim. E, bu kanalda defalarca neyi anlattık? Amerika'nın on yıllıkları düşürmeye mecburiyeti var. Başka yolu yok. Çünkü devasa bir borçlanma ihtiyacı var. Veri merkezi yatırımları, yapay zeka altyapısı, savunma harcamaları patladı. E, ve Amerika arkadaşlar bakın bütün savun, yani bütün sanayiyi Çin'e kaptırmış durumda. Dünyada hani Çin'in daha iyi olmadığı birkaç sektörden bir tanesidir yapay zeka. O da kesin değil. Onu e, asla Çin'e bırakmak istemiyor. Ama hani böyle yirmi beş tane sektör sayın tamamında Çin hakim durumda tüm dünyaya. Ve bu veri merkezi konusu, yapay zeka konusunda e, Trump bunu asla bırakmak istemiyor. Ve bu yüksek faizle bu kadar büyük yatırımlar finanse edilemez. Hatta geçen senenin sonlarında biliyorsunuz Oracle gibi dev firmaların finansman tarafında bile zorlandığını gördük. ChatGPT işte parayı nereden bulacak, OpenAI parayı nereden bulacak tartışmaları vardı. Faizler yüksek kaldıkça, on yıllık tahvillerden bahsediyorum, yani uzun vadeli faizlerden bahsediyorum, büyümenin maliyeti artıyor. O yüzden buradaki sorun şu, siyasi baskı arttıkça on yıllıklar rahatlayamıyor. Trump özelinde şunu net söyleyeyim, iki bin yirmi altıya giderken, yani iki bin yirmi altıdayız gerçi ama artık yıl başladı, iki bin yirmi altı boyunca bence çok daha agresif bir Trump göreceğiz. Çünkü yani çıldırmış durumda. Son geçen hafta biliyorsunuz Venezuela örneği ortada. Yani hukuki bir karşılığı olmasa bile çıkıp adam Venezuela'da söz sahibi benim dedi. E kimse de çıkıp net bir şekilde hayır diyemiyor. E kimse karşısına çıkamıyor bile. Dolayısıyla uluslararası bütün düzen algısı, ticaret algısı her şey bozulmuş durumda. E geçen hafta yine Grönland meselesi var. E, yine tartıştık. Yani oradaki konu bir ada değil. Geçen sene de biliyorsunuz anlattık bunu çok kez. E, orada birkaç stratejik öncelik var. Rusya'ya yakın olmak istiyor. E, stratejik bir bölge ama en önemlisi yeraltı kaynakları açısından, nadir toprak elementler açısından kritik bir merkez. E, bu madenler ne için lazım? Yapay zeka, yarı iletkenler, çipler, bataryalar, savunma sanayi, yani yeni geleceğin ekonomisi diyoruz. E, Trump buradan asla vazgeçmeyecektir iki bin yirmi altı boyunca. E, çünkü Çin'in elindeki en büyük koz neydi? Bu kaynaklardı. E, dolayısıyla onun e, o kozu biraz elimine etmek istiyor ve buraya ihtiyacı var. Hatta biliyorsunuz e, geçtiğimiz günlerde işte vatandaşlıklar teklif edildi. yüz bin dolara kadar paralar teklif edildi. E, yani dünyada böyle kuzeyden güneye her noktada e, Trump baskıyı arttırıyor. E, yanı başımızda biliyorsunuz İran'da olanları e, işte olabildiğince izlemeye çalışıyoruz. E, ekonomik kriz var orada. Yüksek enflasyon, alım gücü çöküşü var. E, protestolar sokakta haftalardır var. Net rakamları bilmiyor ama kimse çok sayıda orada da ölüm gözaltı var.
E, Trump yine dışarıdan müdahale mesajı verdi geçen hafta. Yani İran demek sonuçta enerji riski demek, petrol fiyatı demek, enflasyon baskısı demek. E, bu da piyasalarda belirsizliği arttırıyor. Yani doğudan batıya, kuzeyden güneye Trump yönetimi her yere müdahale oluyor ve kimse ağzını açamıyor, ses çıkartamıyor. E, kim yapabilir? Kimse yapamaz. Yani toparlarsak e, dolar endeksi bu yüzden baskı altında. Altın, gümüş, emtialar rally görüyor. E, borsalara baktığımızda açılış negatif. E, on yıllıklar düşmezse de risk fiyatlaması kalıcı olur. Ben bu sabah portföyümde hemen son bir iki haftadaki birkaç ufak karlı pozisyonumu kapattım. Hedge pozisyonlarımı biraz arttırdım ama geçtiğimiz hafta eklediğim yeni sektörlerle ilgili herhangi bir e, değişiklik yapmadım. Çünkü bugünlerde getiri kovalamaktan çok biraz daha riski yönetme e, dönemi oluyor. E, o yüzden iki bin yirmi altıya girerken yapılacak en büyük hata, e, özellikle herkes ne olacak sorusunu soruyor ve bu soruya takılı kalıyor. Ama artık yani hem yurt içinde hem de yurt dışında bu kadar uzun vadeli piyasalarda bir öngörü sunmak çok zor. Onun yerine ben hep şunu tercih ediyorum. Doğru soru ne zaman olacak, hangisi olacak değil bence. Doğru soru şu: olursa ben ne yapacağım? Yani bir tepki planım var mı yok mu? Örnek vereyim. Uzun vadeli faizler hızlı biçimde düşerse portföyde neyi arttıracağım biliyor musunuz? Ya da dolar tarafında bir sıkışma yaşanırsa neyi azaltacağınızı netleştirdiniz mi? Piyasada panik olursa neyi kesinlikle satmayacağınızı önceden düşündünüz mü? Bunları önceden düşünen yatırımcı olayı olduğunda panik yapmaz. Çünkü kararını kriz anında değil sakin kafayla almıştır. Ben bu hafta aslında size iki bin yirmi altıyı şekillendirecek on gelişmeyi anlatmak istiyordum. Hem böyle risk hem de fırsat anlamında. Genellikle bu gelişmeleri niye anlatıyorum size? Bu olursa ne yapacağınızı bilin. Ben ne yapacağımı o videolarda söylüyorum. Çünkü biz bu kanalda hem riskleri hem fırsatları anlatırken orada en büyük hata şu oluyor. Her gelişmede, her manşette, her tweette portföyü baştan aşağı değiştirmek. Beni dinliyorsunuz, belki ben bir şey söylüyorum. Başka birisini dinliyorsunuz, o başka bir şey söylüyor. Bu ne yaratır biliyor musunuz? İşlem maliyeti yaratır, performansı varar, yorar ama en önemlisi zihni yorar. Ve en kötüsü sürekli şunu hissedersiniz. Geç kaldım mı psikolojisine sokar insanı. O yüzden bu portföy yönetme stratejisi hani piyasaları takip etmekten çok daha e, farklı bir seviye. Biraz zamanla oluyor ve ben bu kanalda e, videolarımda çok anlatmaya çalışıyorum bunu. E, strateji dediğimiz şey sık sık değişmez arkadaşlar. Sadece net kırılmalarda ayarlanır. Yani benim iki bin yirmi altı için durduğum yer burası. Durduğum yeri değiştirmiyorum ama E, iki bin yirmi altı hani şöyle özetleyeyim. Kazancı kovalamaktan çok eldekini korumak üzerine ve kontrollü büyümek üzerine ve gereksiz risk almamak üzerine bir strateji belirledim kendi portföyümde. Çünkü zaten geçen sene ve bir önceki sene olağanüstü getiriler elde ettik. E, piyasalar yükselmesini bekliyorum iki bin yirmi altının sonunda ama bu yükselişin rahat olmasını beklemiyorum. E, Trump olduğu müddetçe çok fazla böyle git gel yaşayacağız. O yüzden e, bugün en büyük avantaj zamanlama değil, hazırlıklı olmak. E, ben de olabildiğince bu e, anlık dönemlerde e, hazırlıklı olmaya çalışıyorum. Portföyümü yönetiyorum ve hızlı biçimde aksiyon almaya çalışıyorum. Evet, sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, kısa bir piyasa analizi yapmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın, paranıza da sahip çıkın arkadaşlar. Hoşça kalın.